GameGuide'den hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Erdem. Yine bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Bu videoda yine bir tuzak ama icat olarak şey yapacağız. Tuzak için piston, düğme, redstone ve huni sandık gerekiyor. Evet, bu normal bir ev. Öyle hiç. Yani istediğiniz gibi bir şey yapın. Sonra şurayı şöyle kazın. Ben kazdım daha önce. Da bir şey yapmak istemedim. Ups. Siz sıkmak istemedim. Ama şunları kıracağım. Evet. Evet, böyle normal bir çukur açın işte evinizin önüne. Ardından şöyle 3 blokluk kırın. Sonra burayı da kırın. Sonra burayı da kırın. Burada yukarı doğru kırmaya başlayın. Evinize varana kadar. Evet. Evinize varana kadar yukarı doğru kırın. Siz şuradan kırmaya başlayın. Ben yanlış yerden kırmışım. Her neyse. Şimdi tuzağımıza geçelim. Serverlarda işe yarıyor bu. Gerçekten çok kullanışlı. Sandığı şöyle, şunu şöyle koyuyoruz. Böyle sandık koyulacak. Ardından huni'yi çok iyi dinleyin. Huni sandığın üstüne gelmeli. Hani şöyle. Bu sandığa bağlanmalı huni. Aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde. Bu kadar basit ama ya adam ortaya düşerse? Evet. Ya adam ortaya düşerse ne yapacağız? Adam ortaya düşerse, yani ortaya düşerse düşsün. Yine de sandıklara gidecek. Nasıl mı? Bu bir tane daha huniyi şu huniye bağlayın. Ve bu huniyi de bu huniye bağlayın. <clears throat> Alt kat bitti. Yani göstermek istiyorum. Hayır. Düşüyor, ölüyor, itemları chest'e gidiyor. Chest'ten almak için merdiveni kullanıyorsunuz. <clears throat> Neyse. Şimdi asıl bölümümüze gelelim. İlk şuraya bir şey yapın işte. <clears throat> Ardından şuraya, pardon yanlış piston almışım. Yapışkan piston dizin. Dur. Şuraya dizin.
Biraz önce olmamıştı. Bakalım. Hayırlısı. Hayırlısı be gülüm. Dur Ece, ne yaptın sen? Aynen böyle. Axis. Yanlış yaptım. <laughs> Geçen sefer de aynısı olmuştu. Allah'ım fail. Burayı unutmayın aslında orayı. Evet, unutun burayı ya. <laughs> Allah'ım. Buraya yapışkan pistonlarınızı dizin. Şuraya da yapışkan pistonlarınızı dizin. Ardından şu orta boş kısma istediğiniz bir blok dizin. Bu kapı demir kapı olmasın. Normal kapı olsun. Çünkü devremizi bozabilir. Evet, normal kapı. Şimdi bakın ne yapacağım. Şöyle çekin. Şunu da aynı şekilde çekin. Şöyle. Evet. Ve bir saniye. Şunu alttan verin. <laughs> Alttan verin. Arkadaşlar alttan veriyoruz. Şöyle. Evet. Bir tane de basınç plakası almayı unutmuşum. Onu da alın hemen. <clears throat> Evet. Böyle çalıştı da. Bunun açık olması gerekiyordu be. Yine fail Allah'ı. Şöyle pistonlar. Şöyle. <clears throat> Tamam. Tamam işte bu kadar basit. Şöyle. Tabii ben saçma salak yaptım. Oh be. Sonra bunun önünü kapamamız lazım.
Ben bu redstone işini çözemedim. İşte siz yaparsınız artık. Ben çözemedim. Uğraşın. Ben hiç anlamıyorum gerçekten. Her neyse. Şunları bir kıralım. Tekrar yerine koyalım. Hemen basmayalım. Bunları hemen gizlememiz gerek. Şu odunu alalım. Ya da wool alalım. Evet. Gel buraya wool. Evet, wool aldık. Şuradan itibaren gizlemeye başlıyoruz. Evet. Garip bir şey oldu. Ops, burası olmaz. Şu nasıl yapmış? Yapmış. İşte nasıl kapanmanız gerekiyorsa kapayın. Ben salak, garip, deli saçması bir şey yaptım. Hı. Evet. Böyle garip görünecek eviniz. İşte orası kapanık diyelim. Adam basınç plakasına geliyor. Ha, onu önlemek için de doğru. Kapı. İşte saklayın böyle. Devrenin amacı bu işte. Adam gidiyor. Hop, görmüyor. Basınç plakasına kaydırılıyor ve düşüyor. Hemen bunu ölerek yapalım. Tamam. Mode 0. Evet. Adam gidiyor. Açıyor kapıyı. Aa, önüne bak. Bakıyor. Aa, ben yanlış yapmış salak. Gidiyor. Yer ve düşüyor. Ve geberiyor. Evet. İcadımız bu kadar arkadaşlar. Ben ne kadar zor yapsam da siz daha pratik yolunu bulabilirsiniz. Oh vallahi terledim anlatacağım diye. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. İyi günler. Abone ve beğenmeyi unutmayın.